Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bize bu hayatı bahşettiğinde hizmet sürecine girip Allah'ın nurunu her yere yaymak için Allah'a söz verdik. Bunun için de öncelikle damla yerine okyanus olmak gerek. Okyanus olmak gerek ki toplumun susuzluğunu giderebilecek güce erişebilmek gerek. Ben olursan çabuk suyun bulanır. Ama biz olursan o çamurun gücü seni bulandırmaya yetmez. Lakin hiç olursan çamuru bile arındıracak güce ve hikmete ulaşırsın. Çünkü gücü artık Allah'tan alıyorsun. Benlikte değil. Asıl gücün kaynağı olan Allah'tan. Burada kibire kapılmamalısın. Ne alıyorsan olduğu gibi aktarmalısın. Yoksa o bilgi ve hakikat seni zehirler. Çünkü o bilgi ve hakikatin içinde kul hakkı var. Ve bu konuda da hüküm sabit ve nettir. Yüce Allah bana her şeyle gel, kul hakkıyla gelme der. Ayrıca Allah sana o verdiği bilginin hesabını sormayacağını mı sanıyorsun ey insan? Son olarak o bilgiyi parayla satanlar türedi. Senden Rabbine parayla mı geldi ki insanlara satıyorsun? Allah'ın bahşettiği bilgiyle inşa edilecek olan nura fiyat biçilir mi? Hiç mi korkmuyorsun Allah'tan? Allah seni öyle bir çarpar ki bilgi neydi, hakikat neydi etrafında döner durursun. Hakikat çok ince bir çizgidir. Herkes üzerinde yürüyemez.